Biz ülkücülere siz kimsiniz diyenler. Bizler kimler miyiz? Bizler Atilla'nın popaya diz çöktürüşü, Metehan'ın aşıladığı emre sadakat duygusu, Fatih'in kılıcı, Kürşat'ın cesaretiyiz. Biz Alparslan'ın Malazgirt Ovası'nda 300 bin kişiye karşı niceliğinin değil, niteliğinin önemiyiz. Biz kim miyiz? Ben önümde peygamber yürürken vallahi bu ata binmem diyen Yavuz Sultan Selim'in Sina çölünü yayan geçişiyiz. Biz kim miyiz? Ben bu Kudüs'ü almadan vallahi yüzüm gülmez diyen Selahaddin Eyyubi'nin o güzel yüreğiyiz. Biz kim miyiz? Biz Seyit Onbaşı'nın imanı, Kara Fatma'nın vatan aşkıyız. Ve burası Anadolu. Burada tarihi kanla ve biz yazarız.